Herkese selam. 5 dakikada bir ürün incelediğimiz Max Out 5 devam ediyor. Bu seferki ürünümüz bir balta. Düzeltiyorum. İki balta. <laughs> Bu sefer İtalya'ya gidiyoruz baltalar için. Prandi marka iki ayrı baltasını inceleyeceğiz. Lafı çok uzatmadan 5 dakikalık süremizi başlatalım. Hemen uzun saplı baltanın teknik özelliklerinden başlayalım. 80 santim bir sap uzunluğu var. 1600 gram da ağırlığı var. Sapta diş budak kullanılmış ki genelde zaten kullanılan bir ağaç türü balta saplarında ya da işte kullandığımız el aletlerinin saplarında diş budaktan daha iyi kullanım alanı sağlayan ağaç türleri de var. Fakat o ağaç türleri kullanıldığında bu baltanın fiyatı yaklaşık 1,5 katına falan çıkıyor. Şimdi büyüğü bırakalım, küçüğe başlayalım. Küçük baltaya bakacak olursak da 1 kilogram ağırlığında yine kısa bir ahşap sapımız var. Diş budak kullanılmış, bunda da aynı şekilde. Balta anlatıyorsak bu kadar tabii ki konuşmaya gerek yok. Birazcık sahada görelim kendilerini. Hazır mıyız? Neyi unutuyoruz? Evet, şimdi hazırız. Sahada kullanımına geçmeden önce bir şey göstermek istiyorum. Bir balta kullanacaksak, uzun saplı bir balta kullanacaksak bunun bir seçim kriteri var. Boyunuza uygun olup olmadığını anlamak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Kafa kısmından kavradınız baltayı. İleriye doğru uzattınız yere paralel şekilde. Baltanın kabzasını hemen uzattınız. Eğer baltanın sapı omuz başınızla, yani şöyle göstereyim. Baltanın sapı eğer omuz başınıza geliyorsa, tam bu sınırda duruyorsa bu balta sizin için kullanıma uygun, güvenli şekilde kullanabileceğiniz bir boy demek. Ağırlık hesabına bakacaksak da şöyle göstereyim kadrajdan çıkmadan. Baltayı yanımıza alıyoruz paralel şekilde. Bileğimizle eğer baltayı yukarıya şekilde kaldırabiliyorsak bu kadar bile yeterli. Şu anda baltanın aslında ağırlığını bize uygun olup olmadığını anlamış olduk. Şimdi hadi bize uygun muymuş görelim. Bu bir parçalama baltası çünkü ağız açısı düz şekilde gitmiş ve tamamen aslında parçalamaya yönelik tasarlanmış bir ürün. Tabii ki bununla yarmayı yapamazsınız diye bir şey yok. Ufak çaplı odunlarda yarmada da kullanabilirsiniz ama büyük çaplı odunların yarmasında bu ürünü kullanırsanız biraz daha fazla yorulursunuz bir yarma baltasıyla kıyasladığımızda. Pozisyonumu aldım, kendimi emniyete aldım. Şöyle bir noktaya alalım. Şuradan bir yarık açmak istiyorum. Yani çarpı vuracağım bu şekilde. Bu arada kullanımı keyifli bir balta.
Evet. Gördüğünüz gibi parçayı aldık. Şunu unutmayın, tek elli baltalar yani küçük saplı baltalar daha güvenlidir diye bir şey yok. Savurma alanı daha yüksek olduğu zaman kaçtığı anda daha farklı sonuçlara çıkartabilir. Bu yüzden kullanımı biraz daha dikkat edilmelidir. Eğer bir tezgah kullanmıyorsanız, böyle bir kesim yapıyorsanız, işte kamp için, kendi ateşiniz için böyle ölü bir ağaç bulup dallarını temizlemek istiyorsanız daha da dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü nereden neyin çürüdüğünü, nereden neyin düşeceğini iyi kestirmeniz lazım. Yeni bir bakalım bu ürüne. Şöyle tuttum. Önce emniyetimi aldım. Gözüme batabilecek en ufak dal parçasını hesaba kattım. Tuttum. Gördüğünüz gibi gayet iyi çalışıyor. Sol ele aldım. Gayet rahat bir şekilde çalışabiliyorum. Duyuyorsunuz zaten. Kullanımı gayet güzel bu arada. Rahat. Yani ağırlığı falan iyi dengelenmiş. Baltanın güzel taraflarından biri, küçük baltanın şöyle tutup, baltayı bu şekilde tutup daha uzun çalışma, daha ince çalışma yapabilirsiniz. Bunları genelde işte kuksa bardak yaparken ya da ahşap işleriyle uğraşırken çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İyi balta iyi yarıyor, iyi dibe giriyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu anda güç uygulamadan sadece baltayı çapraz yönlü V şekliyle bir sağ bir sol vuruyorum ve yük uygulamadan sadece baltanın ağzına bırakarak işi. Bu baltalarda keskinlik biraz daha önemli çünkü bu bir parçalama baltası, yarma değil. Şimdi asıl soracağınız şeye geliyorum. Bu ürün kullanılır mı, alınır mı, alınmalı mı ya da öneriyor muyum? Bunun cevabını şöyle verebilirim aslında. Siz ne yapmak istiyorsunuz? Büyük çaplı bir odun yarmak istiyorsanız, büyük çaplı bir odunu yarmak, parçalamak istiyorsanız bu ürünler tabii ki sizi yoracaktır. Yapmaz değil. Ürün her türlü hakkını verir ama sizi biraz daha yorar. Yani 10 birim güç uygulayacağınız şeye 100 birim güç uygulamaya başlarsınız. Ama parçalama yapacağım. Ben işte kampta kendime küçük küçük odunlar yapacağım. Ateşlik odun çıkartacağım. İşte küçük böyle ölü ağaçlar bulduğumda onların dallarını keseceğim. Ya da işte küçük çaplı odunları sadece yarmasını yapacağım diyorsanız, yani kamp ateşi için kullanacağım diyorsanız bu her türlü sizin işinizi görecektir. Açıkça söyleyeyim, bu ürün benim kullandığım en iyi balta değil ama fiyatına baktığımda kullandığım en ucuz ve kaliteli balta diyebilirim. Ahşap sapı baltalarda çok tercih etmesem de ahşap sap kullandığımda şöyle bir sorunla karşılaşıyorum. Bu istisnasız bütün ahşap saplarda yeri geldiğinde olacak bir durum. O yüzden bu balta özelinde görmeyin lütfen. Dikkatli kullanmanız için diyorum. Ahşap sap gördüğünüz gibi şöyle bir yuva vardır ve bu yuvanın içinde bir çakım var. Görüyor musunuz? Yani Şu ahşap burada dursun diye bir tane kama yapıyorlar ve bu parçaları dışarıya doğru ittirip sıkıştırmayı sağlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu sıkıştırmayı sağladığı için buradan çıkması biraz daha zor oluyor. Ama yoğun bir şekilde kütüğe çarpacak, yoğun bir şekilde yük bineceği için bu belli bir yerden sonra yumuşayacaktır. Buradaki kama işlevini yitirecektir. Sonuçta bir ahşap, canlı bir malzeme ve işte bir çatlak gördüğünüzde eğer üstüne düşmezseniz kullanım alanında kırabilirsiniz. Kullanım alanında kırmak demek belki de yaralanmayı ortaya çıkarmak demek. Bu yüzden ahşap saplı bir balta tercih edeceksiniz. Ahşap sapını kontrol etmelisiniz. Bakımını iyi yapmalısınız. Çünkü yeri geldiğinde ekipmanınız bir uzvunuzun kaybına yol açabilir. Çünkü tehlikeli bir ekipman. Unutmadan aşağıda açıklamaya bir link bırakıyorum. Bu linke aynı zamanda bir indirim kodu yazacağım. Bu indirim koduyla Hobix'in sitesinden alabilirsiniz. Onu zaten ben direkt paylaşmış olacağım. Açıklamadan lütfen linki takip edin. Diğer baltaları da göz atmayı unutmayın lütfen. Ne yapıyorduk? Eğer bu ürünü kullandıysanız ya da bu ürünü almak istiyorsanız ya da bu ürünün satıcısıysanız aşağıdaki yorumlara lütfen göz gezdirin. Bir ürünü almak istediğinizde bu ürünün kullanıcısı oraya yorum bırakacaktır. Ya da bu ürünün satıcısı hata ya da şikayet mesajı gördüğünde onu cevaplayacaktır. Bu yüzden ne yapıyoruz? Max Out 5'ı yalnız bırakmıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.